Adam beni bıçaklıyor lan. Ahmet de yanından kaçıyor. Bıçak çekeceğim mi?
Ana ana beni bıçakladı ya lan. Ahmet çabuk tut, gözlerim karardı. Oğlum o kadar vurdum niye iş?
Sağda.
Çok yedi kardeş tam.
Ben oynadım bunlara. Ah be. Savaş kuruldu.
AMR'yi aldım ben.
Tamam.
Adamı bana getirtme ha. Düştüm.
Yok bakıyorum bakıyorum. Ben Rush'ayım.
Yok yok en.
I am Optimus Prime.
Burada tam çatıda çatıda.
Ha tamam.